Burası da diğer tarafta olan. Delirdiler. yirmi beş euro. Da anlamadım ne olduğunu. Şimdi üç tane aldım. Mojito'lu martini'li aldım. Ama üstünde hep Torino yazıyor yani. Buraya özel bir şey mi? Şimdi şunları alacağım. Bakalım ne olduğunu ya, bilmiyorum. Şöyle büyük boyu da var. Küçük boyunu alacağım. Kasadaki çocuk önerdi bunu. Bershka'ya bakın. Acayip güzel. Hadi sizin için yalandan gireyim. Fiyatlara bakmak için. on dokuz euro diyor. Bir şort mesela ne kadar? Varsa etiketi yok. Var mı? Var. yirmi beş euro. Bunlar kırk euro. Neyse, çok girmek istemiyorum. Ben size başka bir şey göstermek için açtım videoyu. Sabahtan beri aynı şeyi söylüyorum ama Mısır Müzesi'ne doğru yürüyoruz. Ve buraya doğru yürürken belki ondan bir parçadır bilmiyorum ama buraya bakar mısınız? Ben neredeyim? Ay çok güzel. Güzelliğe bakar mısınız? Ya ama bence bu arada videoda gerçekten büyük çıkmıyor bunlar ama bu adamın boyutundan bunun büyüklüğünü anlayabilirsiniz. Ve buraya doğru gireceğiz. Piazza'ya gideceğiz. Yani meydana doğru gidiyoruz şimdi. Önüne geldim. Çok güzel ya. Burası da diğer tarafta olan heykel. Çok büyük <laughs> gerçekten. Sürekli söyleyeceğim bunu. Ama çok beğendim gerçekten. Torino'nun meydanına geldim. Buraya gireceğim şimdi ama altımda şort var. Bilmiyorum alacaklar mı beni. Bakalım.
Şu anda Piazza'dayım. Burada ileride gördüğünüz tren istasyonu. Burada da iki tane ayrı kilise var. Bu turistlerin, e, ziyaret edebileceği bir kilise. Burada da, e, dua, yani nasıl söyleyeyim? Gerçekten de ibadet için, ibadetlerin gerçekleştiği bir kilise burası. Buraya girdim. Turizmo murizmo bir şey yazıyordu. Anlamadım. Girdim. Kimse yoktu içeride. Ee, buraya girdiğimde herkes buradaydı ve, e, dua ediyorlardı. O yüzden hani bu, buranın videosunu çekmedim ama buranın videosunu çektim. Burada biraz oturdum, dinledim. Şimdi kahve içecek bir yer arıyorum. Kararsızım. İlk müzeye mi gireyim yoksa kahve mi içeyim? Bakalım keyfime göre. <laughs> Nike'da fiyatlar bu yüz elli euro mesela. Ee, şu Air Jordan one'lar yüz otuz görünmüyor. Bunlar hepsi yüz otuz bu arada. altı euroya bir tost aldım ama çok büyük ve çok kalın. Burada bir film seti var. Balkonları yağmurdan bu şekilde koruyorlar. Bildiğin perde asmışlar. <laughs> Otele geldik şimdi. Holiday Inn Torino buranın ismi. Şöyle valizlerimi koydum ama babam başka bir odada kalacak. Buradan da direkt dokununca şuraya bir de Do Not Disturb'ı tıklayayım. Kilitleyeyim kapıyı. O da bu şekilde. Gayet büyük yatak bu arada. Televizyon var. Kahve setup'ı var.
Su var. <laughs> Ondan sonra şöyle manzarayı da göstereyim size ama açabileceğim mi? Yok tabii ki. Manzara böyle. Gayet güzel bence bu arada. Çok da uygun bir otel. Ben bir araştırıp bu videonun altına yazarım kaç para olduğunu. O da böyle. Ah, şeyi göstermedim. Banyoyu göstermedim. Banyoyu da göstereyim. Banyo gayet temiz. Gayet her şey var. Böyle burası. Otelin içini de çekerim size. Şehirde yürüyorum. Şimdi burada Vittorio Emanuele'nin e, zamanında yapmış olduğu bina var. Şu anda kültür merkezi müzesi olarak geçiyor burası.
Quanti continui?
Bu arada gerçekten söylediğim gibi
Sì, però
bildiğiniz kanabis satıyorlar ya. Allah Allah. Günaydın. Şimdi kahvaltı inip hemen e, tren istasyonuna gideceğim. Uyuyakaldım. <laughs> Kahvaltı salonuna geldim. Normalde gittiğim köyde asla böyle bir kahvaltı yoktu ama burada bayağı bir çeşit var. Böyle normal. Bugün hiç uyanamadım. O yüzden bir tane var. En sevdiğim pizzacıya geldim. Muhteşem dilim pizza satıyorlar burada. Bu pizza çok başka bir şey, yemin ederim. Üçüncü yiyişim. Her geldiğimde bundan yiyorum.
Milano'da bir yerde oturdum. Geçen yılda oturmuştum. Bütün manzaramı şu anda otobüsler <laughs> kapatıyorlar. Harika. Birazdan kalkacaklar ama. Yani inşallah. Evet, kalkıyor. Bir dakika şeyi çekeyim. Manzarayı çekeyim size.